Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün CraftRise'da Skywars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu Skywars videomuzda neler yapacağız. Bu arada CraftRise'e gelen yeni güncellemeler hakkında konuşacağız arkadaşlar. Hop hemen şurada chest var mı? Yok, dışarıdaydı chest sanırsam. Hem de bir tane. Okey. Bunu alalım arkadaşlar. Alev topu çıktı. Şöyle hemen uçalım. Ender Pearl atacaktım ama vazgeçtim. Gidiyorum ben. Hadi görüşürüz. Ya da yok, kapışacağım. Yapılı yiyelim de arkadaşlar şimdi ölürsek. Ya hayırım. Git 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 git. Hop. Hop arkadaşlar arkasına geçtim. Çünkü bu bizi... Tamam, yaktım seni. Yanarak öleceksin. Ay, yanmıyor. Tamam, böyle teker teker vursam ölür. Ya of. Yani oltana başlayacağım şimdi, tövbe ya. Oltayı da kırmış ya. Hayvan oğlu hayvan. Hemencik arkadaşlar ortamıza gidelim. 2 kilo aldık. Bildiğiniz üzere menüler falan değişti arkadaşlar. CraftRise oynayanlar varsa aranızda vardır zaten bir zahmet. Çünkü sonuçta bütün videolarım CraftRise ile alakalı neredeyse. Bu arada Survivor falan niye gelmiyor derseniz arkadaşlar 1.17 çıkacak diye. Adamı aşağı attım ama. Ya sen kimsin bizi yakıyorsun ya? Az. Hayır, yanmak istemiyorum. Arkadaşlar yaşarım umarım. Yaşama tutun. Yaşama tutun. Yanma. Yanma, yaşa. Öldük arkadaşlar. <laughs> Bence güzel bir part oldu. Aha, direkt ana menüye attı. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere onu göstereyim olan güncellemelerde. Burada gördüğünüz üzere craftrise yazıyor. Bu yazı değişti. İşte mapler geldi yeni. Yeni mapler geldi. Menü yazıları değişti. Grafikler değişti. Bu tarz küçük şeyler oldu arkadaşlar. Çok büyük şeyler olmadı. Yani zaten büyük bir güncelleme değil. Zaten biliyorsunuz en sonki güncellemede de lan animasyonlar açık değil mi bende? En sonki güncellemede arkadaşlar biliyorsunuz. Nerede lan? Şunları aç. Eşya fizikleri. Animasyonlar nerede? Heh. Bunlar biliyorsunuz gelmişti. Gördüğünüz üzere bu animasyonlar güzel oldu. Yani CraftRise gittikçe geliştiriyor kendini. Güzel oluyor vallahi bence arkadaşlar. Sizler de oynayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken indirmek. Hemen ikinci partımıza geç. Arkadaşlar hemen ikinci partımıza geçtik. Hemen geçmeye çalıştım bakalım. Hemencik şuradan toplayalım bu arada lootları. Adam kafama alev topu attı, alev topu. Manyak. Alev topuna öldük arkadaşlar geçenki oyun. O yüzden oraya atar mıyım bilmiyorum ama atarsam da çok değişik bir maçtı. Hemencik bak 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 hop. Ortadayım. Hemencik şuradan var ya ben. Şimdi buraya bir geleceğim.
Şşş. Kardeş sen hayırdır bizim chest'i açıyorsun? Ya sen hayırdır? Özür dilerim abi. Ha, sen kesin gel buraya gel. Gel sen kimsin ya? Kimsin ya? Düşmüyor. Hah. Hah, ölme ölme ölme. Bize loot'un lazım kardeşim. Bize loot'un lazımdı. Sen de gapple maple. Oy elmas set olmuş da bize dalmaya geliyor. Berkay. Güzel loot'u çıktı yalnız ha. Yol yumurtası falan atalım şuraya, gidelim hemen ortaya. Aa, Berkay geliyor var. Bu Berkay bize sorun ya. Git git git. At onu at. Ya onu atsana ya. Adamı atmamız lazım. Adamı kesemiyoruz. Neyse arkadaşlar, taktik bu. Aha attı. Yat aşağı Berkay. Tamam şimdi <laughs> yeni lider bu. Fokus. Arkadaşlar diğer adam nerede ya? Arkadaşlar. Kardeşim beni salar mısın? Sal. Aha arkalamaya geliyor. Oo daha güçlü. O daha güçlü. Kase. Kase. Yapılı yiyelim arkadaşlar, ölmeyelim. Git git. Git lan. <laughs> Hadi bay bay. Easy win arkadaşlar. Hop. Çok kolay bir oyun oldu. Uçuyoruz baksanıza Superman gibi. Harika video oldu umarım arkadaşlar. Yeni güncellemeler de daha güzelleştiriyor CraftRise'ı. Yakında çok güzel bir videoda yayında olacak kanalda. 30 dakikalık uzun bir video. Hoşçakalın. Video benim kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay.